Uzun metrajlı belgesel film gösterimine hepiniz hoş geldiniz. İlk olarak konuşmalarını yapmak üzere birazdan gösterime sunulacak bu değerli belgesel filmin yönetmeni Sayın Ümran Safter hanımefendiyi kürsüye davet ediyorum.
Merhaba, iyi akşamlar. Çok güzel bir kalabalık, çok güzel bir enerji. Kadınların da yoğunlukta olması ayrıca benim için çok gurur verici ve mutluluk verici. Nezihe Muhiddin, evet, benim için çok özel bir insan, çok özel bir kadın. Belki hepimiz için de öyle. Zorlu bir tarihi süreçte çok zorlu bir eşitlik mücadelesi verdi. Bu açıdan da çok önemli. Hepimizin bir nevi hafızası oldu. Çünkü geçmişimiz önemli. Geçmişimizi bilirsek geleceğimizi de öyle kurarız. Bu açıdan Nezihe Muhittin'i saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Keyifli seyirler. Bu arada İzmit Belediyesi'ne de ayrıca çok çok teşekkür ederim. Bu filmi gösterdiği için ve bizi de konuk ettiği için teşekkürler. Keyifli seyirler.
Sayın Safter'e konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Kocaeli Barosu Kadın Hakları Merkezi Başkanı Sayın Avukat Hande Özoğul kürsüye davet ediyorum.
Sayın Başkanım, değerli katılımcılar, ben bugün burada bu konuşmayı yapabiliyorsam, bir kadın olarak fikir ve düşüncelerimi özgür bir şekilde ifade edebiliyorsam, bunun sebeplerinden biri 1926 yılında kabul edilen Medeni Kanun ile kadın ve erkeğin eşit haklara sahip olmasıdır. Aslında ülkemizde kadınların seçme ve seçilme hakkı 5 Aralık 1934'ten daha önce verilmiştir. 3 Nisan 1930 yılında Belediye Kanunu'nun kabul edilmesiyle kadınlara belediye seçimlerinde seçme ve aday olma hakkı verilmiştir. Takibi seçimlerde 1933 yılında 7 erkek adaya karşı Esin Gül Hanım Demircidere Köyü'nün ilk kadın muhtarı olmuştur. İlk kadın muhtar haberi Halkevi gazetesinde Büyük İnkılab'ın ilk kadın muhtarı, vazifem kutlu ve mutlu olsun manşetiyle yayınlanmıştır.
Kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanınması sadece kadınların siyasi arenada yer almasını değil, aynı zamanda toplumun genel dinamiklerine etki etmelerini sağlamıştır. Kadınların toplumsal ve ekonomik hayata daha etkin rol almalarına olanak tanımıştır. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün yapmış olduğu devrimlerin sonucunda kadınların seçme ve seçilme hakkı kazanmasında dünyanın öncü devletlerinden biri olsak da genel ve yerel yönetimlerde kadınların temsili oldukça sınırlı düzeyde kalmıştır. Bu yetersiz temsilin sebebi de toplumun her kesiminde var olan cinsiyet eşitsizliğidir. Bugün bu önemli tarihi bir araya gelerek hatırlamak, kutlamak ve geleceğe dair taahhütlerde bulunmak için buradayız. Kadınların liderlik rollerinde daha fazla yer almaları için mücadeleye devam etmeli ve onların haklarına saygı göstermeliyiz. Toplumumuzun daha adil, eşit ve sürdürülebilir olması için her birimiz üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirmeliyiz. Kadına şiddetin, tacizin, çocuk yaşta evliliklerin, kadınların kayıt dışı çalışmasının da aralarında olduğu pek çok sorun ancak kadınların ülke yönetiminde aktif şekilde yer almasıyla çözümlenebilir. Türkiye'nin taraf olduğu Kadınlara Karşı Ayrımcılığın Önlenmesi Sözleşmesi, yani CEDAW Sözleşmesi etkin olarak uygulanmalı ve İstanbul Sözleşmesi yeniden hayata geçirilmelidir. Kadınların genel seçimlerde seçme ve seçilme hakkının kazanılmasının 89. yıl dönümünü kutluyor. Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere kadınların eşit hakları için mücadele verenlere saygı ve minnetle anıyoruz. Bizler Kocaeli Barosu ve Kocaeli Barosu Kadın Hakları Merkezi olarak kadınların siyasal hayata da eşit şekilde katılımını sağlamak için mücadelemizi sürdüreceğiz. Teşekkür ederiz.
Sevgili konuklar, şimdi sırada İzmit Belediye'mizin kısa bir tanıtım videosu var. İyi seyirler dileriz.
Önce başkanımızın minik bir teknik aksaklık sebebiyle film gösterimizi Sayın Başkanımızın konuşmasının ardından yapacağız. Konuşmasını yapmak üzere Sayın Belediye Başkanım Fatma Kaplan Hürriyet'i kürsüye davet ediyorum, arz ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli kadın arkadaşlarım, değerli kadın hakları savunucular ve sevgili İzmitliler. Öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bu anlamlı günde Dünya Kadın Hakları Günü'nü kutlarken tabii ki yüreğimizi derin bir hüzün ve aynı zamanda büyük bir kararlılıkla dolduran bir gerçeği de unutmamak zorundayız. Tarih boyunca kadınlar eşitlik ve adalet için mücadele ettiler. Ve bu uğurda sayısız engel ve zorlukla karşı karşıya kaldılar. Ve ne yazık ki mücadele günümüzde de sürmekte. Kadınlar hala ve hala şiddet, ayrımcılık, eşitsizliklerle mücadele etmek zorundalar. Bundan 89 yıl önce 5 Aralık 1934, Türk kadınlarının tarihte bir dönüm noktasına ulaştığı günün adıdır. Bu tarih ülkemizde kadınların seçme ve seçilme hakkına kavuştuğu, böylece demokrasimizin tam anlamıyla temsil edilmesinin yolunun açıldığı gündür. Bu tarihi adım Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vizyonunun ve kadın erkek eşitliği ilkesine olan sarsılmaz inancının bir göstergesi. Atatürk kadınların toplumda eşit haklara sahip olmalarının bir ülkenin ilerlemesi ve modernleşmesi için hayati önem taşıdığını çok iyi bilen dahi bir liderdi. Öngörüsü yüksek, vizyonu geniş bir liderdi ve onun liderliğinde Türkiye Cumhuriyeti dünya sahnesinde kadın hakları konusunda öncü bir rol üstlendi. Ve bugün burada gösterilecek olan Kadın Olmanın Günahı belgeseli, feminist hareketin öncülerinden Nezihe Muhittin'in hayatını ve mücadelesini anlatıyor. O, kadın haklarının savunucusu olarak önemli bir figürdü ve onun hikayesi gelecek nesiller için ilham kaynağı olmaya devam etmelidir. Nezihe Muhittin'in ve tüm kadın hakları savunucularının mirasını yaşatmak, geleceğe taşımak bizim sorumluluğumuzda. Her birimizin, annelerin, kız kardeşlerin, arkadaşların hikayeleri de Nezihe Muhittin'in hikayesi kadar değerli aslında.
Onların sesini duymak, yaşadıkları zorlukları anlamak bizim için sadece bir görev değil, aynı zamanda bir sorumluluk ve tabii ki dayanışmanın da gereğidir diye düşünüyoruz. Ve bu sorumluluğu bir kez daha hatırlatıyoruz ve kadınların hak ettiği saygı ve eşitliği sağlamak için birlikte çalışmaya devam edeceğimizi de taahhüt ediyoruz. Ve tabii ki bu güzel belgesel filmimizin değerli yönetmeni Ümran Hanım'a, Ümran Safter'e gönülden, yürekten teşekkür ediyorum. Bizlerle birlikte olduğu için, katkıları için ve bu akşam bizlerle dayanışma gösterdiği için. Hepinize bu anlamlı günde bizimle olduğunuz için teşekkür ediyorum. Kadın hakları mücadelesi her daim sürmesi gereken ve eşit, adil, özgür bir toplum yaratana kadar bu mücadele hep birlikte Bugün bayağı teknik bir arızamız var sanırım. Sesimizi kıstılar. <laughs> Evet. Hep birlikte mücadeleye devam ediyoruz. İstanbul Sözleşmesi yaşatır, kadın dayanışması yaşatır. Hep birlikte mücadele bayrağı her daim yukarıda olması dileğiyle hepinize iyi seyirler diliyorum efendim.
Şu anda teknik aksaklığımız devam ediyor ne yazık ki. O yüzden tanıtım videomuz ve belgesel filmimizin gösterimini bir süre bekleteceğiz ne yazık ki. Çok özür diliyoruz. Bu ne yazık ki evet. Bu arada Nezihe Muhiddin hakkında bilgi sahibi olan herhalde Ümran Hanım en bilgi sahibi olan kişidir diye düşünüyorum. Kendisine soru yöneltmek, cevap almak isteyen var mıdır? Evet, zaman kazanıyorum Ümran Hanım, çok net. <laughs> Belgesel filmimiz açılıyormuş. O zaman Nezihe Muhiddin'in yaşam öyküsünün anlatıldığı Kadın Olmanın Günahı adlı uzun metrajlı belgesel film gösterimimiz ile sizleri baş başa bırakıyoruz. Lütfen cep telefonlarımızın kapalı olduğundan emin olalım. İyi seyirler.